Herkese merhaba millet, ben Erdo. Bugün sizlere bir konudan bahsedeceğim. Cuma günü normalde bir paten videosu gelmesi gerekiyordu. Neden gelmedi? Çünkü e, ben bu videoyu çekmek için bir tripod aldım. Ahtapot tripod aldım. Aslında elimde bir tripod daha var, onu göstereceğim. Elimde böyle bir araç tripodu da var. Bunu kullanacaktım aslında. Zaten sert, sadece alt kısmını çıkartmayı düşünüyordum. Ama bu da kırıldı. İkisi de e, günümüz şartlarında normal herhangi bir marketten, sanal marketten alabileceğiniz tripodlar. Birazdan diğerini de göstereceğim. Bunlar hem arkadaki vakumu kırıldı. Bunu zaten zemine yapıştırıp da kullanabilirdim. Ama bunu da kullanamıyorum artık. Hem de bu kısmı kırıldı. Normalde burada çevirmeli bir şey olması gerekiyordu. Şunu çıkartırsam. Evet, görünüyor. Normalde çevirmeli bir kısmı vardı. O da kırıldı. Bu basit bir şey. Normal bir sanal markette bulacağınız herhangi bir araç tripodundan çok farkı yok. Telefonumu taktığım tripodu göstereceğim. Çok komik bir şekilde kırıldı çünkü daha kullanamadım. Saçlarımı uzatıyorum, bonus yapacağım. O yüzden bir süre tuhaf görünebilirim. Şimdi yine e, kameramı kedimin yatağına bağladım ve oradan görüntü alıyorum. Tripod olarak kedi yatağı kullanıyorum. Şimdi normalde böyle ahtapotlar var, bilirsin. Hani kamera ahtapotları. Bilmiyorsanız da bu işin en başlangıç kısmı bunlar. Böyle eğilip bükülürler, bir yerlere sarabilirsiniz falan. Ben de dedim ki hani bunu durun düzelteyim, göstereceğim. Dedim ki bunu bu şekilde kullanırım. Yolda hem insanlar daha az garipser. Şu şekilde tutarım. Burada telefonum olur, kullanırım. Hem daha insanlar daha az garipser, hem de ben işi biraz daha ciddiye almış olurum dedim. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Daha hiç kullanamadım. Bu sürekli gevşiyordu. Bunu şöyle bir telefon yapıştırıcım var. Bununla şu tripod bağlantı kısmını yapıştırdım. Normalde başka bir uç takmayı düşünüyordum. Çünkü bu çok adi. Hani her an telefonum düşebilirdi. Yerine takacaktım. Ama vidası kısa olduğu için telefonumu da tak telefon takacağım üst kısmı da takamadım. Ben dedim ki o zaman vidayla yapıştırayım, en azından e, dönmez falan. O yüzden şu an bu da sabit. Bu da şöyle, umarım görünür. Odaklan. Şu şekilde kırıldı. Bunun şöyle yanlara ayırayım. İçi bu şekilde. Ben yapışsın diye tekrar bir yapıştırıcı falan döktüm ama hiç işe yaramadı. Yani şu an ne kadar verdiğimi söylemeyeyim. Herhangi bir sanal markette ya da telefoncularda, benim aldığım gibi telefoncularda bulabilirsiniz. İşin komik yanı hiç sağlam değiller. Ee, bütün hevesim kaçtı. Ama bunu şey olarak kullanmayı düşünüyorum. En azından hani sadece bu şekilde kullanacağım. Telefon koyup. Ee, bu ayak olsaydı belki masa çekimlerinde de kullanabilirdim. Gerçi gerçi şu şekilde yerine böyle sokup ondan sonra şeklini ayarlayıp yere koyduğumda çıkmıyor, bozulmuyor ama olsun, kullanmayı düşünmüyorum. Daha kalitelisini alacağım. Ve bu daha da kırılacak. Evet, gösterebilecek miyim acaba? Ayrılmaya falan başladılar.
Alalı şakası söylüyorum. Cuma günü izinde çıktım. Bugün günlerden pazar. Evde çekmecemde duruyordu. Çıkarttım ve şekil vermeye çalışırken kırdım. Kırdım değil gerçi, kırıldı. Bu kadar basit kırılamaz bir şey. Bir de sevinmiştim. Böyle altları falan silikonluydu. Dedim kaymaz, süper, işimi de görür. Ama sonuçlar böyle. Bu fiyatları söyleyeyim ya. Bu otuz lira, otuz beş lira falan. Bu da o civarlarda otuz otuz beş lira. İkisi de çöpe gitti. Eğer kafanızda varsa sakın böyle şeyler almayın. Alın eyvallah da. Ha, bu ikisine vereceğiniz parayı buna verin ya da buna verin. Çünkü bununla yine masa çekimi yapabilirsiniz. Altı vakumlu olduğu için e, parkeye yapıştırırsınız, masaya yapıştırırsınız, cam bir zemine yapıştırır, yine kullanabilirsiniz. Ama bunun da direklere sarma gibi avantajları var. Hangisi işinize geliyorsa. Ama ikisinin parasına bir tane alın, kaliteli olsun diyorum. Yoksa ikisini de atmak zorunda kalırsınız. Bu video buraya kadardı. Beğenip kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.